Sesli Haber. İskeçe Milletvekili Hüseyin Zeybek, bölgenin geleceğine ilişkin önemli tespitlerde bulundu. İskeçe Milletvekili Hüseyin Zeybek, mecliste yaptığı konuşmada Yeni Demokrasi hükümetinin Doğu Makedonya-Trakya politikasını sert sözlerle eleştirdi. Zeybek, hükümetin kalkınma anlayışını iletişim odaklı, büyük şirket yanlısı ve halktan kopuk olarak nitelendirdi. Milletvekili, İskeçe-Bulgaristan sınır yolu projesinin iptali, yatırımların durması, küçük işletmelerin dışlanması, eğitim ve sağlık altyapısındaki eksiklikler ile çevreye yönelik tehditler gibi birçok başlıkta hükümete yüklendi. Zeybek, İskeçe-Demircik çevre yolu durduruldu, tren hattı 5 yıldır işlemez halde, sağlık sistemi çökmüş durumda, diyerek bölgede gerçek bir kalkınma yaşanmadığını savundu. Altını çizdiği bir başka konu ise çevreydi. Eldorado'nun altın madenciliği faaliyetleri ve Taşoz'daki karbondioksit atık depolama projesine sert tepki gösterdi. Zeybek ayrıca, bölgeye yönelik kalkınma projelerinin çoğunun iptal edildiğini, yeni yasa tasarılarının da etkisiz olduğunu belirterek, küçük işletmeler yok ediliyor, Trakya halkı yalnız bırakılıyor, dedi. Konuşmasını, eğer kalkınma buysa, Trakya halkı buna karşı duracak, sözleriyle tamamlayan Zeybek, yerel halkın ve sivil toplumun toprağına, doğasına ve geleceğine sahip çıkacağını vurguladı.